Sevgili dostlar merhaba. Herkese hayırlı günler diliyorum. Hepimiz bir imtihandan geçiyoruz. Hem maddi hem manevi, hem ulvi hem sufli, hem kalbi hem insani hem dünyevi. Yani ne kadar dünya üzerinde imtihan varsa hepsine hepimiz tabiiz. Bugün bize, yarın başkasına. Onun için bugün düşene yardım etmek, yarın düştüğümüzde ya da düşe yazdığımızda, düşme anında bize başkalarının yardım elinin gelmesi demektir. Kim bir iyilik yaparsa Allah Teala da onu iyiliksiz, karşılıksız bırakmaz. Misli ile değil, <clears throat> çok daha fazlası ile mukabelede bulunur. Onun için bugün hepimiz bir şeyler yapıyoruz ama yapıyorum yapıyorum gözükmüyor diye şikayetçi oluyoruz. Bugün sonuçları görmememiz yarın buna değmeyeceği anlamına gelmez sevgili dostlar. Yani <clears throat> bugün bir şeyler yapıyoruz. Bu hem dünyevi boyutu var hem uhrevi boyutu var. Yani akıbet, ahiret, öteki alemde bizi bekleyen nimetlere göre açılımı da söz konusu. Dolayısıyla biz karşılığını hemen bugün beklediğimizde zaman zaman sıkıntı yaşayabiliriz. Her şeyin karşılığı hemen gelecek diye bir şey yoktur. İnsanlar bir bina yapıyorlar. İki sene, üç sene alabiliyor tamamen tefrişatı, binanın temellendirilmesi ve detaylarının kozmik olarak işlemlerin tamamlanması, hatta kiracıların içine girmesi ve gelir getiren hale getirmesi çok ciddi zaman alabiliyor. Öyleyse yatırımımızı kısa vadeli değil. Bugün bir iyilik yaptım, dur bakalım karşımdaki bana ne yapacak? E doğum gününde ben hediye aldım, bakalım o da benim doğum günümde bana bir şey alacak mı? <clears throat> Bu kadar küçük bakışlarla, bu kadar dar bir projeksiyonla büyük nimetlere ulaşamazsınız. Karşılığını sadece insandan beklediğiniz hareketlerin hepsi hüsranla sonuçlanır. Çünkü insanoğlu unutkandır. Rabbini unutan, kendini unutan başkasını unutmaz mı? Herkesin derdi var. Yapacak işleri var, yapılacak e, faaliyetleri var. <clears throat> Kendine, ailesine, sevdiklerine karşı birçok sorumluluğu var. Onun için insan bu içinde yaşadığı zaman diliminde kendini mutlu kılıp başkalarını da mutlu etme sanatını öğrenmek zorunda.
Başkalarına zarar vermeden yaşamayı bilmek. <clears throat> Olumsuz tabloları peş peşe getirmemek. Mesela kiralar artacak, fiyatlar yükselecek, elimdeki arabayı ya tutamazsam, kiracım ya kirayı arttırırsa, ülke ya kötüye giderse, insanlık raydan çıkmış gibi bu tarz olumsuz konuşmaları, e, haberlerde gördüğümüz bir sahneyi tüm dünya böyleymiş gibi değerlendirmek, maalesef kötü haber daha çok yayılıyor, daha çok konuşuluyor, daha çok enerjisi e, kalplerde yankı uyandırıyor. Elbette yankı uyandırmalı ama hayatın her tarafını ve insanların tamamının kötü olduğunu, cani olduğunu bize dikte etmemeli. Bu baskı duygusuyla insan kendini de aşağı çeker. Hatta al aşağı eder. Bu da çok büyük sıkıntılara düçar olur. Arkadaşım dükkanından geçiyorum. Ona da selam veriyorum. Dua ediyorum. Allah'ım hayırlı işler versin. Böyle bakıp geçmeyin. Baktım yoktun demeyin. Bir telefon açın. Müsaitseniz. Mesaj atın. Allah hayırlı işler versin. Görüyorsanız elinize selam verin. Esenlik duygularınızı karşı tarafa geçirin. Kardeşim, arkadaşım buradan geçerken bana selam verdi. Bana dualarını gönderdi. Ne güzel. Hayatta böyle insanlar da var. Bana dostluk yapan, yarenlik yapan arkadaşlarımız da var diye sevinsin insanlar. Siz başkasını sevindirirseniz Allah da sizi sevindirir. Siz Allah'ı severseniz Allah da sizi sever. <clears throat> Çok güzel bir ilahi vardı. Sen Allah'ı seversen Allah seni sevmez mi? Sen Allah'ı seversen Allah seni sevmez mi? Açınca tüm çiçekler Mevla'yı zikrederler. Aman Allah illallah, dertlere derman Allah, gönüle şifa veren La ilahe illallah. Ne güzel yazmışlar, ne güzel bestelemişler, ne güzel okumuşlar. İşte bu seslerden, bu müzikten, bu duygudan, bu maneviyattan vareste olan, bunlardan nasiplenmemiş insan, kalp, beden, ruh gerçekten çok ciddi bir kayıp içindedir. Bir iki gün önceki yolculuğumda uçakta yanımda oturan <clears throat> yabancı yolcu, ben Tanrı'ya inanmıyorum dedi. Neden inanmıyorsunuz dedim.
Teyzemi dedi aldı bizden dedi. Kaç yaşındaydı teyzeniz dedim. yetmiş yaşındaydı. Teyzeniz gitmek istemiş olabilir. Allah Teala da sesini duymuştur. Ya da Allah Teala teyzeni sevmediği için canını almamıştır. Bilakis teyzeni sevdiği için onu yanına almak istemiştir. En iyi olduğu zaman diliminde. Ya böyleyse ne yapacağız dedim. Öyle düşünmemiştim dedi. Bir gün biz de gideceğiz dedim. O hemen gideceğiz diye anladı. Şimdi olmasın falan dedi. Ona da biz karar veremiyoruz dedim. En güzel zamanda, en doğru olduğumuz anda inşallah gideriz dedim. Öteki alem, sınırsız alem. Buradaki gibi imtihanlar yok. Burası bambaşka güzelliklerle dolu ama orası sınırsız güzellikle dolu. Allah Teala dünyayı sevmeyelim, nefret edelim, dünyadaki hallerle hallenmeyelim diye bizi imtihana tabi tutmuyor. Bilakis burada da insanca yaşayabilmemizi bizlere vaat ediyor. Ama kendimizi kaybetmeden, kendimizi bitirmeden, insan gibi ve hiç kimseyi kırmadan, dökmeden, rahatsız etmeden. Bu da çok zor ama yapabilenlere helal olsun diyoruz. Demek ki ne yapıyoruz? Şimdi yaptığımız bir şeyin karşılığını hemen bugün beklemiyoruz. Zaman içinde bize geleceğine inanarak bütün iyiliklerimizi defaten değil, tekraren yapmaya niyet edeceğiz. Ve Allah'ım yaptığım hayırların karşılığını dünyada da ahirette de görmeyi nasip et diye dua edeceğiz. Unutmayın, bu kameralar, bu mobeseler nasıl zaman zaman bizi çekiyorsa, kameralara yakalanıyorsak Allah'ın dünyanın değil, evrenin her köşesinde görünmeyen kameraları var. Bizim tarafımızdan gözükmüyor. Her şeyimiz kayıt altında. Güzel pozlar verelim. Güzel karelerin içinde olalım. Güzelliklerin vesilesi olalım. Allah rızası için harcamalar, hayırlar, hasenatlar yapalım. İnsanlığın öncüsü olmaya çalışalım. İnsanların hizmetkarı olmaya çalışalım. Varsın bize deli desinler. Varsın kafası çalışmıyor, nereye ne yatırım yapacağını bilmiyor desinler. Ama inanarak yaptığınız, yaptığımız her şeyden kazançlı çıkacağımızı asla unutmayalım. Rabbim inşallah günlerin, gecelerin feyzinden, bereketinden istifade etmeyi, ticaretin hayırlarından nasiplenmeyi, annenin, babanın, büyüklerin duasından hissedar olmayı, insanların hayır dualarına muhatap olabilmeyi hepimize nasip eylesin. İnsan her gün, her saat, her dakika kötü olamaz.
Çok büyük kötülüklere imza atan arkadaşlar bile mutlaka iyilikler yapıyordur. Allah Teala o bir tane iyiliğin yüzü suyu hürmetine birçok hatamızı affediyor, bağışlıyor. Onun için hayıra sarılmaya devam edelim. Gönül almaya devam edelim. Gönül yapmaya, bina etmeye devam edelim. Zira bu alemde sınırlı, süreli bir hayatın içindeyiz. Aramayanı arayalım. Allah rızası için de sizi arayan insanların telefonlarına geri bildirim yapalım. Geri dönmek tabiri doğru bir ifade değil. Yani geri arama yapmak, geri bildirim yapmak tabiri hem dil olarak da doğru bir ifade, hem eylem olarak da doğru bir ifade. Telefonlarınızı aldıysanız, numaranızı aldıysanız, iki eliniz kanda bile olsa ilk fırsatta sizi arayanı arayın. Bu insanlık namına nezakettir. Görüşmek istemiyor musunuz? O zaman görüşmek istemediğiniz insana mesajla seninle görüşmek istemiyorum deyin. Deyin ya, net olun. Aylar sonra, yıllar sonra işin aslına varıp ondan sonra hiçbir şey yokmuş gibi hareket etmeyin. Var arkadaşım, varsa konuşalım. Konuşabiliyorsak tabii, kavga etmiyorsak. Nice akıllı gözüken maalesef diyemiyorum, kendini kaybetmiş insan var aramızda. Kültürlü, yetişmiş, yetişkin insanlar. Üzülüyorum. Zamanında küçükken ne kavga etmişler, kavganın arasında kalıp üzülmüşlerse yaş ilerlediği halde hala aynı sıkıntılar üzerlerinde yaşıyorlar. Bunları aşmak için de çalışmak lazım. Yani pedagojik formasyon almış olmak, psikolojik tedavi almak, terapi almak bunları çözdüğünüz anlamına gelmiyor. Yani her üniversiteye giden mezun olmuyor. Her Kur'an okuyan hafız olmuyor. Her meclise giden cumhurbaşkanı olmuyor. Yani camide mihraba geçtiğinizde imam mı oluyorsunuz? O mihraba geçmek için otuz yıl çalışıyor insanlar. Bir de nasibi varsa geçiyorlar. Kurum imtihana bağlı değil bu. En yukarıdan gelen takdir de var. İnsanın gayreti de var. Peygamberler de durup dururken peygamber olmadılar. Çok büyük gayretler, çok büyük imtihanlara sabretmeleri vesilesiyle o makamlara eriştiler. Onun için sabırla, metanetle yolumuza devam edelim. İnsanca, insanca yaşayalım ve birbirimizi üzmeyelim. Allah Teala böyle kullarını sever. Herkesin ve her şeyin sahibi Yüce Rahman'a emanet olun. Allah'a ısmarladık.